Öbür mühendis bey nerede Allah aşkınadır? Siz ne mühendissiniz abi? Makina. Hangi makina? O kadar geniş ki yani. Makina mühendisiyim. Ne yapar makine mühendisi? Ben de bazı meslekleri hiç bilmiyorum. Kendim meslek erbabı değilim ya, onun için bilmiyorum. Uluslararası ilişkiler. Ne okuyorsun sen dedim birine, şey dedi. Uluslararası ilişkiler. Ne yapıyorsun ki yani? Yani Danimarka ile mektup arkadaşıyım. Uluslararası ilişki. Sevgili Danimarka. Bugünlerde bana karşı çok soğuksun. Sana değil, iklimim öyle. Şimdi bu <laughs> halkla ilişkiler var mesela. Çin Halk Cumhuriyeti'nde çok zor bir meslek. 1 milyar adam halkla ilişkiler. Bir meslek erbabı olmayı çok isterdim ama olmadı işte. Doktorlarla mesela şakalarım hep böyle şeydir. Hastalığı kabul ederek konuşurum doktorla. Çünkü sağlık elden gidince ellerine düşüyorsun. O nedenle hani insan şimdi kıymetini bilmiyor doktorun. Ha bir de doktor. Benim arkadaşım doktor arkadaşım var. Doktor değil. Hani aynı o makinede olduğu gibi. Makine de hangi makine? Doktor da mesela uzmanlıkları var bir sürü. Bizim şimdi insanımızın tıbba bakışı şu. Hani kişi kendinin doktorudur. Aman ne lan bu? Doktorluk böyle bir şey değil ki. Yani doktorluk uzmanlık alanları olan profesyonel, arkadaşın dediği gibi bir iş. Kişi kendinin doktorudur. Ben mesela kendimin radyoloğuyum. Benim işim dışım birdir benim bak. Şimdi bu <laughs> şimdi saçma. Yani kişi kendinin doktorudur gibi bir hani yuvarlak bir şeyden yola çıkıp doktorun ne olduğunu anlamaya çalışmak olmaz. Bir sürü doktor var. Ürolog dedi beyefendi. Nükleer tıp uzmanı var. Mesela komşun olunca hemen gidip hani ablaya demin söyledim ya, danışırsın. Ha vallahi buram ağrıyor benim Mehmet, ne diyorsun? Halbuki herif hematolog yani. Şimdi anladın mı? Bunları bilmiyoruz çoğu zaman. Iskalıyoruz falan. Biliyor musun hematolog ne? Nükleer tıp uzmanı geçen vardı burada. Nedir dedim uzmanlık? Nükleer tıp dedim. Kalk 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 kalk. Belli abi de zannetti saygıdan kaldırıyorum. Ulan halbuki radyasyon var herifte. Bütün gün laboratuvarda uranyumla oyna oyna. Tiyatroya diye gel buraya protonlarla saç alkışlarken. Karısı yanında oturuyor, bu tarafı yeşil kadının böyle. Seninle bundan sonra sıçmaya gitmem falan. Böyle olmuş, kabarmış.
Doktorla komedyenin ilişkisi, doktor zaten meslek kendi içinde bir sürü mizah malzemesi ürettiği için mesela cinsel çağrışımlı espriye de çok teşne bir meslektir. Mesleğin içinde de çok üretilir. Burada sahnede tabii hani var mı doktor deyince söylenmemesini, cevap verilmemesini anlıyorum. Çünkü hep öyle espriler üretilmiş. Yani ürolog ha ha ha. Jinekolog dese birisi bak ne şakalar çıkacak falan gibi. Halbuki benim tarzım böyle ilk akla gelen şakaları yapmak hiçbir zaman olmamıştır. Yani duvarda çekirdek çitlerken yapılan şakayı burada herhalde yapmayız. Bizim belli bir çizgimiz var. Bir şarkıyla devam ediyorum. Bana ait çizgiler. Yani diyeceğim o ki mesela jinekolog varsa kardeşim burada onunla ilgili ilk akla gelen şu şakayı yapmaz. Ha jinekolog musunuz? Ha aman ne güzel. Yediğin önünde yemediğin arkanda. Şimdi bu <laughs> zannedilen çünkü o. Aynı ürolog gibi. Hani mesela özellikle erkek jinekologla ilgili yapılan şaka odur. Hani adamın hep avantajlı olduğu düşünülür. Bütün erkeklerin de düşmanıdır o herif. Hani jinekolog mesleğe bak. Sabah gidiyor, dükkanı açıyor. Oh yani gelsin. Bakacağım. Zevk benim değil mi? Şimdi öyle gibi algılanıyor ya, o çok komik. Ama komik diye de komiği oradan vurup şaka yapmak benim hoşuma gitmiyor. Ben acıklı şeyden, yani bir eksiklikten daha net komik çıktığını düşünüyorum. Hani o adamın avantajlı olması, zannedilmesi çok saçma. Çünkü jinekolog adamı düşünsene, hayatından ne gidiyor adamın. Yani senin benim hayatımdaki o erotizm, pornografi belki de onun hayatında yok. Sıçmış herif, bitmiş herif ya. Sabah 9, akşam 5 usta. Yani anladın mı? Ve o muayenehaneye devamlı Elizabeth Hurley'ler gelmiyor. Herkes geliyor sabahın 9'unda. Neyim var benim ama? Neyin yok ki? Evde bir ortam hazırlamış, özel hayatında tehlikeli. Her şey onun için iş oluyor. Evde bir ortam yapmışsın, şarabını hazırlamışsın, mumun falan her şey yerinde. Sohbet hafif erotizm, pornografiye kayıyor. Bir iki hareket, aman eve iş getirme. Yani biraz da yokladığın zaman hep ha, burada yumru var falan. Bırak şimdi yumruyu. Yumulu abicim, ne yumrusu? Senin benim gibi bakamaz konuya yani. Durumu çok acıklı. Yazık. Onun için doktorlarla ilgili şakaları yaparken onların lehine olmak her zaman daha iyidir. Çünkü adı üstünde hastasıyız doktorun.
Her şeyimizi emanet ediyoruz ya. Doktorlara tabii her şeyi emanet edince bazıları pişman oluyor. Ne acayip doktorlar var. Biliyorsun. Özellikle bu hani verdiğim hastalığın örneğinde bir sürü artık bunun hani orijinali şakasından daha komik haldedir. Hani mesela bel fıtığıyla ilgili alternatif tıpçıların, sahte doktorların, alternatif tıp sahte doktor anlamına gelmiyor da. Yani bunların ekmek teknesi haline gelmiş bir hastalık mesela bel fıtığı. Hastanede diyor ki mesela adama, adam sen ameliyatlıksın, eş dost diyor ki aman sakın ameliyat olma. Sebep? Eskişehir'de bir hoca var. Ha? Sübhaneke'yi tersten okuyor. Evet. Vallahi koşarak çıkıyorsun oradan. Bel fıtığı. Mikronluk ameliyat değil mi söz konusu olabilir? Mikron, milimetre de değil. Hazret kütükle vurdu, herif yürüdü. Nereye doğru? Işığa mı? Ha orada, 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 orada. Unuttum yer değiştirdiğini. UFO.
Geldin mi? Tamam kız, hadi bakalım.
Geldim diyor ya. Bize ne canım bundan? Burada neler oluyor kimse söylüyor mu ya?
Ay geldim geldim.
Biz gül diye anlatıyoruz. Gerisine ben karışmam.